Şimdi katalog gönderimi kısmına geldi. Katalog gönderim paneline. Katalog gönderim paneline tıklıyorum. Buradan bir tane resim ekleyeceğim. Ve bu resim benim önemli bir resmim. Buraya diyorum ki önemli resim dikkate alınız diyorum mesela. Ve altına mesaj ekletiyorum. Artık mesajı ya resmi gönderecek, altına bir tane mesaj yazacak. Bu önemli diye. Bunun gibi bu da burayı seçiyorum. Mesela beyazların olduğu bir küme belirledim. Bunları seçtim, fotoğrafları ve dedim ki beyazlar tanesi 80 TL. Mesaj ekledim. Bu şekilde gönderme başlatırsam bir tane fotoğraf altına bunu dikkate alınız ve seçtiğim fotoğrafların altında da beyazlar tanesi 80 TL yazacak. Ve gönderim yaparken de şu katalog gönderimi tikini işaretleyip başlat butonuna basıp işlemi başlatılması onaylıyor musun sorusuna evet dedikten sonra işlemi başlatıyor. İşlem biraz geç başladı. Seçtiğim beyazlı fotoğraflar gönderdi. Ardından beyazlar tanesi 80 yazdı. Diğer numara da ben olduğum için bana geçecek. Bu ayarlar kısmında ülke kodunu 90 yaptım. Büyük ihtimal 90 yazmadığım için sorun oldu. Yani Türk numarası olarak algılamadı. Bu katalog gönderimini yine 90 şeklinde ya da yabancı numara kullanacaksanız bunu silip kullanmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi katalog gönderimi de bu şekildeydi.